Merhaba, bu derste şu ana kadar öğrendiklerimiz ile bir örnek yapacağız. Öncelikle sistemde tanımlı kullanıcı adı ve şifreye gireceğiz. Eğer yanlış girersek herhangi birisini sisteme giremeyeceğiz. İkinci aşamada da vize ve finalden aldığımız notları sisteme gireceğiz. Ve sistemde bize harf notumuzu söyleyecek. Öncelikle sisteme giriş yapma kısmını yapalım. Kullanıcı adını ve şifreyi string olarak gireceğiz. Burada önce tanımlayalım. Adı virgül şifre diyorum. Bunlara şimdi bir sabit değer atayalım. <laughs> Bayağı değerli olmuş bu. Tamam. Ne olsun? User 185 salladım. Daha sonra da şifrede 1 2 3 ABC olsun bu da. Tamamdır. Daha sonrasında tabii şurada yapalım tanımlamalarımızı. Kullanıcıdan alacağımız değişkenleri burada tanımlayalım. Kullanıcı adı virgül kullanıcı şifresi dedik. Daha sonradan da bunları öncesinde kullanıcıya söyleyelim bunu. Değer gireceksin diye. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girin. Bu şekilde. Sonra şunu şöyle atalım. Aynen. C'ini alıyoruz. Ne yazacağız? Kullanıcı adı. Sonra da kullanıcı şifresini isteyeceğiz. Bu şekilde. En azından şu ana kadar kullanıcıdan gerekli bilgileri aldığımıza göre koşul yapılarımıza bir bakabiliriz artık. İlk durumda hem kullanıcı adı hem şifre doğru girilmiş olsun. Bunun için öncelikle if bloğumuzu atacağız. Ne demiştik? Hem kullanıcı adı kullanıcının girdiği değerle aynı olacak ve aynı zamanda şifre de kullanıcının girdiği şifreyle aynı olması lazım. Şimdi girilen iki bilgi de burada aynı zamanda hem bunun doğru olması hem de bunun doğru olması gerekiyor. Bu durumda zaten sisteme giriş yapmış olacağız. O yüzden bu konuda evet, ekrana çıktı verelim. Sisteme giriş yapıldı diyelim. Tamamdır. Daha sonrasında ikinci durumda nedir? Ya kullanıcı adı ya da şifre doğru olmamış olduğu durum diyelim. Hatta şuraya direkt alalım biz buradan. Bunu şöyle yaptım. Bu şekilde yaptığımızda da şimdi geleceğim zaten.
Evet, bu şekilde yazdık. Bu ne demek şimdi? Kullanıcı adı kullanıcının girdiği kullanıcı adına eşit değilse, değil mi daha doğrusu bunu kontrol ediyoruz. Ya da şifre kullanıcının girdiği şifreyle aynı değil mi? Bunu kontrol ediyor. İkisinden herhangi bir tanesi sağlanamazsa eğer bu doğrudan zaten sağlanamamış olacak. Şimdi göreceğiz zaten. Çalıştırırız. Bunu da şuradan alalım. Burada da sisteme giriş yapılamadı diyeceğim. Evet. <laughs> Tamamdır. Hatta şunu da şöyle alalım komple. Düzeltiriz sonrasında. Bunun şurası hiç olmayacak. Aynen. Burada da diyelim ki geçersiz değer girildi. Hiçbir zaman hiçbir şekilde else gelmeyecek zaten aslında ama bari tamamlamış olalım diye. Artık çalıştırmaya hazırız. Bir test edelim bakalım. Çalıştırdım. Kullanıcı adınızı girin. Ne demiştik? User 185 demiştik. Şifremiz de 123ABC idi. Şu anda sisteme giriş yapıldı. Güzel. Burayı temizleyelim. Ya da şimdi yanlış bir şey yapalım. Şifreye doğru gireyim. Kullanıcı adını yanlış girdim. Şimdi şifreye yanlış gireceğiz. Yapılamadı. Tabii bunu daha <laughs> belirgin bir şekilde vurgulasak daha iyi olur sanki. Sisteme giriş yapalım. Aslında burada şey de diyebiliriz. Kullanıcı adı veya şifre hatalı diyebiliriz. İsterseniz siz öyle yazabilirsiniz. Daha sonrasında şimdi sisteme girdiğimiz durum içerisinde bizim artık not ortalaması hesaplamamız gerekiyor. Bunun için ilk başta iki int değeri oluşturalım. Vize ve final için. Aynen bu şekilde oldu. Bir de ortalama hesaplayacağımızdan dolayı bunu float olarak alıyorum. Ortalama aldık. Daha sonrasında ne yapacağız? Biz sadece sisteme giriş yapabildiğimiz zaman bizim bunu görebiliyor olmamız lazım. O yüzden şimdi bunu da kullanıcıdan isteyelim. Yani sisteme giriş yaptığı koşul içerisinde. Sisteme giriş yapıldı. Diyecek ki bu vize ve final notunuzu ya da notlarınızı giriniz diyelim. Tamamdır. Burada ne olacak? Vize doğru mu yazdım? Evet. İ'ye basmamışım. Vize. Bu da final. Yani bu şekilde sisteme giriş yapıldığı zaman da kullanıcıdan vize ve final notlarını girmesini isteyecek. Bir de bunun üstüne ortalamasını hesaplayalım.
Ne yapsın? Bize %40 etkide bulunsun. Diyelim ki bize çarpı 40 bölü 100 dediğimiz zaman vizenin %40'ını almış olacağız. Artı finalinde %60'ını almamız lazım. Bölü 100 dedik. Tamamdır. Bu şekilde ortalamayı da hesaplamış olduk. Daha sonrasında bu ortalamaya göre bize harf notu vermesini istiyoruz. Bunun için ilk başta diyelim ki A verdiği durumda ne olacak? 100'den büyük veya eşit olamaz sonuçta. Bu şekilde. Ortalama dedik. Daha sonrasında bunu ve operatörüyle bağlayacağız. Mesela 80'den büyük olsun bir de ortalama. Hatta büyük eşit olsun, ortalama yazdık. Büyük eşit olmasını istiyoruz. Ters oldu. Aynen. Tamam. Bu koşulu sağladığında ortalama bu %80 arasında olduğunda 100'e ve 80'e de eşit olabiliyor. Bize ne versin? Hatta bunu da şöyle yapalım. Bir tane daha string tanımlayalım. Harf notu dedik. Ve bunun da bir belirlenemediği durum olsun mesela. Ya da burayı şimdi karıştırmayayım. İleride zaten birazdan göstereceğim ne yapmak istediğimi. Harf notu olarak bir şey tanımladım. String tanımladım. Buna da diyeceğiz ki harf notu eşittir A versin. Tabi A, B, B, C, C diye gideceğim. Hepsini B, A bilmem ne falan diye uzatamayacağım. Zaten çok uzun olur. Şimdi else if ile devam edeceğiz. Else if. Bu da 80'den küçük olacak tabi. Hemen yapıyoruz. Bunu da 70 ile 80 arasında olan bir şey olsun. B, B. Geri kalanlarını zaten hepsini kopyala yapıştır şeklinde yapabiliriz. Bir tane daha atacağız. Sanırım bir tane daha olacak. Aynen. C, C. Bu D, D. Bu da F, F olsun. Şimdi nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Bunu 70 yapacağız. Aynı şekilde bu 60, 70 ile 60 arasında C, C olsun. 60 ile 50 kaldı. Ya da bunu 45 yapalım biz ya. Eğer bir yerde bir yanlışlık yapmadıysak. Aynen bu A oldu. 80 ile 70 arası var. 70 ile 60 arası, 60 ile 45 arası olsun. 45'ten daha düşüğü de FF girsin.
Aynen bu şekilde. Şimdi biz bunu bir çalıştırabiliriz. Tabii bir else de konuyu kapatabiliriz burada. Diyelim ki geçersiz değer girildi desin yine. Aynen. Son olarak da bize harf notumuzu yazsın tabii ki. Buraya dedik. Şunu düzelteyim. Şuradan da harf notumuz dedim. Buraya da şuna gireceğiz. Harf notu. Aynen. Biz bunu çalıştırdığımız zaman bir sıkıntı olmaması lazım. Doğrudan çalışacak. Aynen. Az önce zaten sisteme girilemediği durumu test etmiştik. Şimdi direkt sisteme gireceğim. Tabii yerlere yazdım galiba ama. Neyse. Yazıyor 185 dedik. Şifre neydi? 1 2 3 ABC. Aynen. Vize ve final notlarında giriniz. Mesela 50'ye 50 girelim. Harf notunuz DD. Tabii şey unutmuşuz. Ortalama hesapladıktan sonra mesela ortalamayı bize söyleyebilir. Bunu da söyleyelim. Ekrana yazdıralım daha doğrusu. Ortalamanız dedik. Ort bir daha tamamdır. Şimdi temizledim. Bir daha çalıştıralım. Bakalım. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi giriniz. User 185 dedik. Ve ondan sonra 1 2 3 ABC. Tamam, sisteme giriş yapıldı. Vize ve final notlarınızı giriniz. Bu sefer de 80'e 80 girelim. Bakalım. Yani ortalamanız 80. Harf notunuz A oldu. Ya bu şekilde bu devam ettirilebilir. Son olarak bir şey daha ekleyeceğim tabii ki. Biliyorsunuz burada harf notunuz konusunda burada geçersiz değer girildi tamam ama yine de bir harf notunuz çıktısı olacak burada. Hatta onu beraber bir görelim burada. Temizleyeyim şurayı bir. User 185 1 2 3 ABC dedik. Aynen. Mesela 110 olsun. <laughs> Vizeden 110 aldım. Finalden de 780 almış olsam bu durumda bana belli bir harf notu aralığı vermedik biz bunun için. Bunun için harf notunuz boş çıktı. <laughs> Ortalama 512 çıktı mesela burada. Bunun için az önce ben aslında string, burada harf notu için belirlediğim string değeri belirlenemedi dersek sanki daha tatlı durur gibi geldi bana. O yüzden bunu da şimdi burada yapalım. Bir daha yapalım.
User 185 123 ABC. Mesela böyle bir şeyler aldım. Vize ve finalden. Harf notum belirlenemedi. Geçersiz değer falan girdim ben. Bu şekilde. <laughs> Örneğimiz buraya kadardı. Biraz hızlı gittim herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam ederiz.